IŞİD'ler, şunlar, bunlar hepsi Mehdiyet'in bir bölümü. Deccal bir bölümü. Deccaliyet, Süfyaniyet bir bölümü. Süfyan'da çıktı, Deccal'da çıktı, IŞİD'de çıktı, hepsi çıkıyor. Peygamber ne dediyse hepsi oluyor. Mehdiyet'te doğru.
İnşallah.
Hayır, ben de şaşırıyorum ama doğru.
Maşallah. Maşallah.
Yani yemin edebilirim, ben hakikaten hayret ediyorum ama doğru. Ben Mehdiyet'i eskiden duyardım. Yani ben Mehdi diye birisi çıkacak. Ben kafamda canlandırıyordum. Eli yüzü düzgün böyle modern görünümlü, sakallı falan birisi ama hani sarıklıdır. Böyle sarıklı, cübbeli de. Çocukluğumda ya, yani ilkokulda falan bile duyardım ben Mehdi'yi. Hep Mehdi çıkacak diye. Baktım lise yıllarında doğru ya Mehdiyet. Aa, hayret ettim. Ya dedim zaman bu zaman o zaman. Ta o zaman anladım. Yani Risale-i Nur'a bakınca o ya çok net tarih veriyor. Bayağı aklı başında adam Bediüzzaman. 1980 yılında Mehdi çıkacak, İstanbul'da çıkacak diyor. Açık söylüyor. 40 yıllık mücadelesi var diyor.
Evet.
40 yılın sonunda hakim edecek diyor.
Evet.
Deccaliyetin ömrü 40 yıl diyor zaten Peygamberimiz.
Evet.
Mehdi'nin mücadelesi de 40 yıl.
Evet.
40 yıldan sonra Deccaliyet kazanıyor, kalmıyor. Mesela Abdullah Öcalan PKK hareketi bir deccaliyet hareketidir. Mesela Şam'daki zalim Süfyaniyet hareketidir.
Evet.
Darwinizm dünya çapında Mesih Deccal hareketidir. Yani mesela Deccal var, bir de Mesih Deccal. Yani dünyaya gelecek olan Deccal, Mesih Deccal. Ve çeşitli diyor Peygamberimiz, irili ufaklı Deccaller olacak Mehdi devrinde. 27 sayısı diyor 27'ye varır diyor. İçlerinde diyor kadın deccaller de çıkacak. Kadın. Birkaç kadın deccal. Ama çoğunu erkek olacak diyor deccalların. 27 tane. İri ufaklı işte Abdullah Öcalan gibi, Lenin gibi, Marx gibi deccaller çıkacak diyor. İşte Şam'da çıkan deccal gibi. Ama Mesih Deccal, bak Mesih Deccal'e kimse bir şey diyemiyor şu an. Onun dinine de bir şey diyor, Darwinizme. Mesih Deccal'in dini olan Darwinizme herkes saygı duyuyor. Dünyada hiçbir devlet lideri Mesih Deccal yanlış söyledi diyemiyor. Herkes saygıyla önünü ilikliyor Darwinizmin karşısında. Allah'ı inkar eden, Allah'ı kabul etmeyen bu felsefe, bu inançsızlık, ateizm felsefesine hiçbir siyasetçi hiçbir şekilde cevap veremiyor. En kabadayısı, en cesuru bile mesela ne Putin cevap verebiliyor, ne Obama cevap verebiliyor. Mesela Obama Darwinizme karşı olduğunu hafif yollu bir ima etti, ismini vermeden. Bütün Amerika ayağa kalktı. Obama özür diledi, hemen lafı düzeltti.
Yani mesela çıkıp ya 600 bin fosil var. Nereden çıktı bu diyemiyorlar ya.
Evet, diyemiyorum.
Mesela protein tesadüfen meydana gelemez diyor. Bilim adamı hepsi ittifakta söylüyorlar.